Ay bu çok tatlıymış. Biliyor musun? Benim biliyorsun yeğenim var. iki yaşına giriyor. İki tane yeğenim var ama Kaan iki yaşına giriyor. Önümüzdeki hafta doğum günü. Tam buraya gelmişken yılbaşı süsleri, bu yılbaşı havası, bir de ona diyorum doğum günü birkaç bir şey mi alsak? Balon vesaire süsleme yaparız.
Ya çok güzel olur. Bir de burası piyasaya göre çok uygun bir yer. Yani buradan almak çok güzel olur.
Değil mi? Gel bir fiyatlara bakalım mı?
Vallahi.
Bak burada da güzel süsler var aslında. Bak bu çok tatlıymış. Yani zaten evde kutlayacağız.
Ay çok güzel.
Değil mi? Zaten evde anneannem, dayım, halalarım, yeğenlerim biz olacağız. Biz bizeyiz. Yani maksat küçük bir şey olsun, e, dokunuş olsun. Amacım o. Ay bu kız çocuklarınınkiler çok güzel oluyor. Bakar mısın şunların tatlılığına? Müthiş. Harika.
Peki bu iyi ki doğdun yazanlardan alacak mıyız?
Alalım ama ona da gri mi yapalım o zaman? Aç bakalım içini. Burada grili var bir tane. Gel bunun fiyatını soralım. Çok pahalı değilse bence bunu alalım. İyi ki doğdun. Fiyatlar çok arttı mı geçen seneye göre?
Yüzde yüz.
Yüzde yüz arttı değil mi?
Evet, ne olacak?
Tabii.
Amca sen ne için aldın bunları?
Çok güzel yılbaşı işte.
Ha, yılbaşı.
Yılbaşı süsü. Ha, çok iyi.
Aa, peki kolay gelsin.
Mutlu yıl, mutlu seneler şimdi.
To- to- torunlar gelecek eve de
Sağ olun, iyi günler.
Ha, süslemek için.
onlara süs.
Bu arada İstanbul Milletvekilimiz.
Öyle mi? Ha, memnun, memnun oldum.
Evet efendim, nasılsınız? Evrim Rızvanoğlu, çok memnun oldum. Peki iyi seneler şimdiden.
İyi seneler olsun.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Ona basınca bir şey mi oluyor?
Evet, sizi bekliyoruz.
Bizi bekliyorsunuz, tamam.
Güzeller güzelleri bekliyoruz.
Müş. <laughs> Ben bu arada İstanbul Milletvekili, memnun olduğum Evrim Rızvanoğlu.
Abi senin ne? Evet. Ha, hoş geldiniz.
Aynen bir merhabalaşalım hem de aynı zamanda.
O yüzden Banka Türkiye.
Deva hangi marka? <laughs>
Deva markalı milletvekili.
Deva markalı milletvekiliyim ben.
He, evet, Ali abi.
Aynen. Ali Babacan, aynen. İyi seneler.
Ben de çok memnun oldum ben de.
Çok memnun oldum. Acayip bir yağmur başladı. Ay şu taraftan gidelim. Bu taraftan gidelim. E, şemsiye kullanmak zor geldi bir anda.
Ne problem orada?
Biliyor musun, ben onlu yaşlarımdayken hep hafta sonlarında cumartesileri annemle buraya gelirdik. Acayip eğlenirdik yani. Sürekli bir şeyler alırdık. Ama halen de bence ticaretin kalbi burada atıyor Tahtakale'de.
Çok sana girmediğimiz dükkan kalmadı herhalde burada.
En azından güzel bir ama güzel bir ev partisi için, böyle bütün ailenin olduğu bir parti için bence güzel oldu.
Keyif.
Burası da yağmurlu, hiç iyi olmadı.
Vekim yağmur olunca sahile çıkıyoruz. Kar yağıyor <laughs> sahile çıkıyoruz.
Ay bu kedinin tatlılığı ne? Ay çok... Nedir sırrı? Hani söyleyecekti? Ee, güzel işte. <laughs> Yok vallahi yeni bir yer açmayacağım, söz. Gerçekten çok güzel buranın çayı. Böyle güzel, arkamızda eski İstanbul, harika bir çay. Daha ne isteriz?